Her şeyi aşırı düşünüyorum. Kafamın içi hiç susmuyor. Aşırı düşünmek aslında çocukluk travmasından kaynaklı bir savunma mekanizmasıdır. Çocukluğunda çok eleştirilen, yargılanan çocuk her şeyi düşünerek bunun önüne geçmeye çalışır. Başlarda kabul edilmek, yargılanmamak için olsa da beyin zamanla tetikte olmayı ve başkalarının enerjisini okuyarak güvenli bir alan oluşturmaya çalışır. Hepimizin çevresinde küçücük eleştirildiğinde aşırı tepki veren insanlar vardır. İşte bunlar çocukluğunda o kadar çok eleştirilmiştir ki artık küçücük bir eleştiriye tahammülü kalmamıştır. Kişinin bilinçaltında hep yetersizlik duygusu vardır. Bu yetersizlik duygusuyla baş etmeye çalışırken aşırı mükemmelliyetçilik geliştirebilir. Aşırı mükemmel olmalıyım ki her şeyin en güzelini, en doğrusunu ben yapmalıyım ki bir daha beni kimse eleştiremesin duygusu yatar. Ya da tam tersi bir olay gelişir. Kişi eleştirilmemek için hiçbir şeye, hiçbir işe el atmamaya başlar. Peki bunun çözümü nedir? Şu anki bilincimizin %10, bilinçaltının da %90 etkili olduğunu düşünürsek, kişinin içinde o kaygı duyan, o güvende hissetmeyen çocuğa yönelerek onun artık güvende olduğunu, o günkü o çaresiz çocuk olmadığını söylemesi gerekir. Ve kişinin artık kendine öz şefkat göstermeyi öğrenmesi gerekir.